Tatlım, bir karar vermek istiyorsun ve orada çok zorlanıyorsun. Ne yapıyorsun? Karar vermek istiyorsun her konuda. Bu iş konusunda, ilişki konusunda, aile konusunda. Sen ne istiyorsan oraya çekebilirsin. Bu kararı vermek sen seni bayağı zorluyor diyebilirim. Ee, ne yapman gerekir? Fit olman gerekir. Anlatabildim mi? Kafanı toparlaman gerekir. Kafana yeteri kadar oksijen koy ki senin beynin, yani beynimiz daha iyi çalışması için. Okey, kendine sakinlik ver. E, stres içinde bir şey yapma diyor. Eğer stres içinde buna bir karar verirsen, e, kaosun içinde, çıkmazın içinde buna bir karar verirsen çıkmaza girersin tatlım. E, ve yanlış kararı o zaman verebilirsin. Bu ne demek? E, yani öneririm sana. Spor yap, e, doğaya çık, temiz hava al, kendine bir zaman ver, düşünme payı ver. Ee, istediğin e, yani sevdiğin, istediğin e, arkadaşlarına veyahut da e, aile fertlerine, kime kendini yakın hissediyorsan onlara sor ve e, bu kararı hemen verme derim. Okey? Hemen verme. Biraz zaman ver kendine. Okey? So, bu hangi konuda olabilir dedim ya, bu aşkta olabilir, ailevi konularda olabilir, iş konusunda olabilir. Sen hangisine, sana hangisi uyuyorsa. Okey? Ve o zaman vereceğin karar düzgün bir karar olur. Peki yolun açık olur mu? Evet, şanslı olursun. Yolun açık olur. Vereceğin kararı lütfen hızlı bir şekilde verme. Bekle, kendine zaman ver. Okey tatlım. Görüşeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum.